CHP Genel Başkan Yardımcısı Faik Öztrak bu kez Balıkesir'i, Bursa'yı, Konya'yı bile alacağız dedi. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, peki bundan Konya'nın haberi var mı diyerek Öztrak'a yanıt verdi.
Biz de hedefimize mahalli idare seçimlerinde tarihi bir zaferi koyuyoruz. Tüm büyük şehirleri almayı hedefliyoruz. Kadim şehrimiz Konya'yı da alacağız diyoruz.
CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak yerel seçimlerle ilgili konuştu. Konya, Bursa ve Balıkesir'i alacağız dedi. Öztrak'ın bu ifadelerine yanıt gecikmedi. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla peki bundan Konya'nın haberi var mı diyerek Öztrak'a soruyla göndermede bulundu.
6,5 milyon memur ve memur emeklisi gözünü hükümetin 3. zam teklifine çevirmiş durumda. İlk iki teklife olumsuz yanıt veren Memur Sen son randevu için taleplerini bir kez daha yineledi. Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın masayı sonuna kadar işletmekte kararlı oldukları mesajını verdi.
2024 yılı ilk 6 ay için %15, ikinci 6 ay için %10. 2025 yılı ilk 6 ay için %6, ikinci 6 ay için %5 olarak teklifimizi açıklıyorum.
1 Ağustos'ta başlayan toplu sözleşme görüşmelerinde 2024 için 2 puanlık artış masaya geldi. 2025 içinse teklif aynı kaldı. %34'ten %36'ya yükseltilen ikinci zam teklifi de memurlardan onay alamadı.
Hakikaten anlaşılabilir değil.
Memur Sen son randevu öncesinde alana inmiş, iktidarın teklifine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünden itiraz etmişti. Şimdi gözler salı günü gerçekleştirilecek son toplantıya çevrildi.
Gerçekçi, piyasa koşullarını dikkate alan, öngörülen enflasyonu ihmal etmeyen, refah payı içeren alım gücünü yükseltecek yeni bir teklifle gelinmesidir.
6,5 milyon memur ve memur emeklisi adına pazarlığı yürüten Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın kameraların karşısındaydı. Beklentilerini bir kez daha bu sözlerle sıraladı. Refah payı taleplerine ayrı bir parantez açtı.
Enflasyon farkı zam gibi sunuluyor. Enflasyon farkı kamu işvereninin jesti falan değil, geçmişe dönük alacağımızdır. Enflasyon gerçek, alım gücümüzü düşürdüğü ise hakikattir.
Taraflar eğer 22 Ağustos'ta da anlaşamazsa 23 Ağustos'ta hakem kurulu devreye girecek.
Bizim hassasiyetimiz ise sonuna kadar masayı işletmek, kazanım üretmektir.
Zam oranına ilişkin kesin karar 31 Ağustos'a kadar verilecek.
Hakem kurulunun düdüğü çalınana kadar süreci uzlaşmayla tamamlamak için hakkımız da var, irademiz de var.